Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün Mert'le birlikte Standoff 2 oynuyoruz ama teke tek oynuyoruz, değil mi Mert?
Aynen öyle.
Ben oyunda yeni olduğum için birazcık alıştırma olsun diye önce teke tek şöyle bir alışacağım arkadaşlar. Ondan sonra rekabetçi modları gelecek inşallah.
Hı hı. İnşallah inşallah.
CS edasıyla. Şimdi ısınmadayız. Mert bu oyunu bayağı iyi oynuyor. Onu önceden söyleyeyim de. Yani adam telefondan oynamasına rağmen beni haşlıyor. Anam. Lan! Gerçi ısınmadı da.
Hayır ben.
<laughs>
Ulan ya. Ulan bir mermiye gittik emin.
Evet, şimdi başlıyoruz bakalım. Mert'in eline vereceğim.
İnşallah. Amin.
Temennim o yönde. Haydi bakalım. Deme takalım. Arabaya inelim. Ya Deagle'ına tüküreyim sen, değil mi?
Kardeş Deagle'ıma laf yok. Kafanı delerim.
<laughs> Bir de ölüme sıkıyor. Adam Deagle'ı oynuyor ya.
Deagle benim için bir yaşam tarzı ya. Hani Deagle yani anlatabiliyor muyum?
Ha? Anladık canım sen. Şimdi ben sana çok güzel şeyler anlat. Anam mı? Neydi o lan? Bak bak bak. Ne yapıyorsun lan orada? <laughs> Manyak.
Demez ya.
Bomba atışını gördüm. Dibindeydim. Bu nasıl bir ölüm şekli?
<laughs> Ben de gördüm ya. Sıkıntı yok.
O en sevdiğim silahımı aldım işte bu.
Valla ben de biraz biriktirip alacağım ya.
Al bakalım.
Deme takılır.
Oğlum.
Nerede?
Bak bak. <laughs>
Ya bomba kuruyordum değil mi?
Sen de izlemem var lan. Ben bombayı tam ağzıma attın az önce.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Vallahi. Yani oradan devam etsen beni vururdun yani. Dur lan şey alacağım. Şunu, şunu, şunu.
Aha.
O siktir. Benim de tam kafama oturdu ya.
Lan kendimi flashladım.
Onu az önce ben de yaptım kanki. Çok tavsiye etmiyorum ya.
Buradayım lan. <laughs>
Abi acayip soğuk elim şu an.
Oğlum az önce yeniyordun neredeyse beni. Bir sayıyla zar zor yendim az önce arkadaşlar.
<clears throat> Diyorum.
Isınmak için bir el attık. Dehşet oynuyor. Ver dolar ya. <laughs> Abi ya. 8 canı kalmış ya.
Ben bir AKM alayım ya.
Al bakalım.
AK benim için bir yaşam tarzı.
Ne kadar yaşam kanki?
Şimdi onu söylemeyeyim, ayıp olur.
Birazdan mı söyleyeceğim?
Yani.
Allah kahretmesin.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendini mi patlatmaya çalışıyorsun?
Vallahi öyle bir şey oldu kanki az önce.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen etrafa bir şeyler atmaya atıyorsun.
Neredesin lan?
Sen neredesin dinozor?
Bir tahmin edeyim. A'da mısın lan?
B'deyim.
Git lan. Harbi mi?
Ve
Oğlum ben az önce B'den çıktım. Sen niye görmedim ben seni hiç?
az önce B'de değilim çünkü.
Allah Allah. Bomba gitti ya.
<laughs> Yok lan, yerinde duruyor manyak, <laughs> bir yere gitmedi.
<laughs> Ya nere oğlum nere kurdun?
Tabii sen bombayı bulana kadar.
Allah kahretmesin ya. Ya <laughs> takıldı bir de gitmedi ya. Allah'ım yarabbim. Böyle işe ya.
En sevdiğim iş biliyor musun? <laughs> Bulamayıp da <laughs> patlamak.
<laughs> Dur bir de şu farklı bir şey deneyelim ya.
Ne yapacak acaba?
Kanki yedin mi oradan?
Yedim, şu an 8 canım var biliyor musun?
Oğlum bu o kadar etkili bir silah mı? Oo güzelmiş bu.
Oğlum tükürük silahı lan o. <laughs> O ne lan?
Ne silah?
8 tükürük silahı diyorum ben ona kanki.
<laughs> Kırma, kırma işte. Çift kırma mı diyorlar öyle bir şey. Aha şimdi ben kuracağım.
Lan oğlum silahım gitti lan.
<laughs> Para da gitti değil mi?
Lan üzgün.
Şimdi ah severiz bu silahı. Bunu da severiz. <clears throat>
Kanki ben diyorum ki sadece B olsun, ne diyorsun?
Haydi gel lan. Ulan. Yemin ederim kendimi kör ettim orada. <laughs> Ya abi ya. Salak gibi bir de körlüğümün geçmesini bekledim ya.
Yani kanki insan ne bileyim bir kıpırdar.
Kanka hiçbir şey görmüyorum ki ne yapayım. Neyse dur ben vereceğim ayarı sana şimdi. Hazır mısın?
Her daim.
Abi ben elinde tekli vardır diyordum ya.
O da var da kullanmıyorum kanki şu an. Ama kullanayım istersen. <laughs> Sıkıntı yok.
Yok yok. Adam öne geçti iyi mi?
Ya arkadaşlar öne geçti dediği de yani bir tura.
Zaten şimdi ben alacağım orası ayrı bir şey de.
Hmm.
Hmm. Bak bak. Aha.
Onun
<laughs> Yedin bir tane.
Oğlum, oğlum korktum.
Of. <laughs> Ben bile korktum. <laughs> Ne işin var orada senin? Ne ara geldin oraya?
<laughs>
<laughs> Aklım çıktı lan. Sinsi sinsi oradan geliyor.
Oğlum senin mi benim mi? <laughs>
Sinsi sinsi geliyor ya. Z.
Ateş böceğim misin?
Al lan.
Atma.
Ben?
Hayır.
Oğlum bu dürbün açmadan sıkmıyor bu.
Nice. Baba pompalının gücü. Yani. <laughs>
O yüzden öldüm yani.
Tamam kardeş gel uzun namlu uzun namlu hadi. Kapı mapı yok. Sadece böyle.
Kanki keleş aldım ama. Bu elden sonra olsun.
Vay.
Keleşi de hiç kullanamıyorum. Saçma sapan yerlere gidiyor mermiler. Neredesin lan? Bak bak. <laughs> Ne arıyorsun burada sen? <laughs> Neyse hadi başla. Video durmuş ya. Az önce ne güzel seni vurduydum AWP. Lan. Bak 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 bak. Kanki bir dakika ya bu. Sen oyna tabi. Bir dakika dediğime bakma da. Bir dakika ya. Tarıyorsun resmen. Uzun namlu dediğim bu mu kanki?
Kanki dürbünü var.
Bir dakika. Hassasiyet nerede? Ha, dürbün hassasiyeti çok düşük. Onu da şöyle bir aldım. Tamam. Şimdi nanayı yedin bebek.
Hayır dürbünü var oğlum. Bir de dürbünlülerin yanında. AVM'nin hemen üstünde.
Tamam la şaka yapıyorum. Benim AWP'm daha güzelmiş lan. Deseni varmış. Lan. Vuran kazanır ha.
Vuran kazanır.
Allah. Tara kardeş tara bayağı. Yok mu AK MK?
Yok kanki olsa kullanacağım.
Bu ne ya? Adam resmen tarayarak aldı ya. Kazandı. Yenildik arkadaşlar. Neyse. Bunlar zaten alıştırma videoları. İleride şeyler de gelecek. Neydi o? Ranked.
Asıl rekabet o zaman başlayacak.
Ha, rekabetçi.
Yani kalkacak.
Aynen. Aynen arkadaş. Şimdi ben oyunu daha yeni öğrenmeye çalıştığım için kendimizi ısındırıyoruz. Bu videoluk böyle olsun. Farklı videolarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere. Eğer daha çok Standoff 2 videosu istiyorsanız arkadaşlar mutlaka beğenin ve yorum atın. Konuşamadım lan. <laughs> Yorum atın. <laughs> Farklı videolarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere.
Olmayı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Esenle kalın efendim. Hoşça kalın.